Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu daha çok laptoplarda olan Windows Wifi görmüyor olayı. Yani şu anda benim bilgisayarım masaüstü de şöyle bir örnekleme ben isterseniz size hemen göstereyim. Örneğimiz bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bağlantılar kısmında Wi-Fi ayarlarını hiçbir şekilde görmüyor ve internete bağlanmıyorsa bilgisayarınız, dediklerimi dikkatli bir şekilde dinleyin. Ve adım adım dediklerimi yaparsanız bilgisayarınız büyük ihtimal düzelmiş olacaktır. Büyük ihtimal değil, kesin bir çözüm yani bu. İsterseniz hemen geçelim. Arkadaşlar başlat menüsüne geliyorsunuz çubuğa. Buraya çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştırdan sonra ben buraya hazır bir şekilde yazmışım zaten. Msconfig. Bunu isterseniz açıklama kısmına da bırakabilirim. Şöyle tamam tuşuna tıkladığınızda burada genel ön yükleme, hizmetler, başlangıç, araçlar var. Şuradaki hizmetler kısmına geliyorsunuz. Ben de şu anda bunların hepsi seçili. Fakat sizde şöyle olacaktır arkadaşlar. Ve aralarından tek tek böyle seçilmiş olanlar vardır. Bunları tümünü etkinleştir diyorsunuz. Ve uygula diyorsunuz. Tamam dediğinizde zaten yeniden başlat kısmı geliyor. Benim bilgisayarımda böyle bir sıkıntı yok. Ben sizler için çekmek istedim bu videoyu. Başlatmadan şöyle kapatırsam ben bu adımları birer birer uygularsanız arkadaşlar eminim ki bilgisayarınızdaki o sıkıntı giderilmiş olacaktır. Eğer size yardımcı olabilmişsem ne mutlu bana. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.